Mersin'in Toroslar ilçesi Darısekisi mahallesinde iddiaya göre Musa Ö adlı şahıs boşanma aşamasında olduğu eşi, kayınbabası ve kayınvalidesiyle görüşmek için evlerine gitti. Görüşme sırasında çıkan tartışmada öfkesine hakim olamayan Musa Ö, tabancayla eşi Fatma Ö'yle kayınbabası İbrahim Avcı ve kaynanası Elif Avcı'ya rastgele ateş açtı. Fatma Ö'yle İbrahim Avcı olay yerinde hayatını kaybederken Elif Avcı ise ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Sağ ol. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Cinayetin ardından şüpheli Musa Ö, jandarma ekiplerince suç aleti tabancayla birlikte olay yerinde yakalanarak gözaltına alındı.
Ona mı sıktın? Yoksa ama ötekine mi sıktın?
Ulan abi öyle olsa adam hepsini vuramaz ya.
Dur yani.
Abi önce adamı vurur, ondan sonra kız cibindiri çıkamaz.